Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mişkatul Mesabih'in Kitab-ı Tahare bahsinin Bab-ı Muhalatatil Cünüb babının ikinci faslındaki dört yüz kırk beş. Ve an Aliyin radıyallahu anhu kal: Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yahrucu minel halâi feyukri'unel Kur'âne ve ye'kulu ma'anel lahme ve lem yekun yahcubuhu ev yahcuzhu anil Kur'âni şey'un leysel cenabete. Hazreti Ali radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yahrucu minel halâi, aleyhissalatü vesselam Efendimiz heladan çıkardı, gelirdi, abdest bozmaktan yani gelirdi. Fe yukri'unel Kur'ane, bize Kur'an okuturdu. Ve ye'kulu ma'anel lahme, bizimle birlikte et yerdi, yemek yerdi. Efendim, ve lem yekun yahcubhu ev yahcuz yahcuzhu yahcubuhu ev yahcuzuhu, düzeltiyorum. Yahcubuhu ev yahcuzuhu, onu alıkoymazdı. Anil Kur'ani şey'un, Kur'an'dan herhangi bir şey alıkoymazdı. Leysel cenabete, cenabet yani cünüp olma hali dışında. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cünüplük hali dışında Kur'an okutuyor, sahabeye öğretiyor. Onlarla oturuyor, yemek yiyor. Abdestsiz yani, sadece abdestsiz durumda. Efendim, bir de Hazreti Ali Efendimiz burada bir gözlemini de bize naklediyor. Onu Kur'an okumaktan, okutmaktan ya da Kur'an'la meşgul olmaktan cenabet durumu dışında bir şey alıkoymazdı diyor. Bu önemli bir tespit. Burada bir iki nokta var. Birincisi, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabe-i kirama Kur'an öğretiyor. Ayet-i kerimeleri tebliğ edip bırakmıyor. Siz Arapsınız, Kur'an da Arapça indi. Siz anladınız zaten bunu. Gidin nasıl anladıysanız öyle yapın demiyor, böyle bırakmıyor. Onlara Kur'an'ı okutuyor. Okutmaktan kasıt bizim gibi gayrı Arap kavimlerin Kur'an'ı yüzüne okumayı öğretmesi değil tabi. Okutmaktan kasıt Kur'an'ın birincisi kıraat vecihlerini öğretmesi. Kur'an biliyorsunuz yedi harf üzere nazil oldu. Artı Kur'an-ı Kerim'in yedi veya on mütevatir kıraat şekli var. Bunların her biri Kur'an'dır.
Dolayısıyla öncelikle bu kıraatleri, kıraat vecihlerini öğretti Efendimiz sahabe-i kirama. Sonra da Kur'an ahkamını öğretti. Tefsirini öğretti ve ahkamını öğretti. Sahabe-i kiram bunları Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğrendi. Bu bakımdan rivayet tefsiri kitaplarında Kur'an tefsiri bağlamında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in adı anılmaksızın sahabe tarafından zikredilen tefsirlerin reyle bilinemeyecek olanlar bilhassa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den işitildiğine biz hükmederiz, hükmederiz. Bunları hükmen merfu kabul ederiz. Bunun tek istisnası ehli kitaptan rivayet edilmiş olma ihtimalidir. Eğer bir sahabi ehli kitaptan rivayet etmiyorsa, nakil rivayet almıyorsa, onun Kur'an ayetleri bağlamında içtihatla reyle bilinemeyecek hususlarda bize anlattığı tefsirler kahir ekseriyeti itibariyle Efendimiz'den alınmıştır. Ondan öğrenilmiştir. Biz Kur'an sünnet ilişkisinden bahsederken sıklıkla mevzu icabı, hal icabı sünnetin Kur'an'ı beyan ettiğini söylüyoruz, vurguluyoruz. Buna karşılık bize diyorlar ki rivayet tefsirlerine bakıyoruz. Doğrudan doğruya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şu ayetin tefsiri budur şeklinde nakledilen çok çok az rivayet var. Çok çok az. Evet, bu doğru. Lafzen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ona isnat edilerek nakledilen rivayetlerin, tefsir rivayetlerinin çok az olduğunu biliyoruz. Ama bu Efendimizin Kur'an'ı yeterince tefsir etmediğini gösterir mi? Göstermez. Nasıl göstermez? Birincisi bu dediğimiz husus. Sahabe-i kirama Efendimiz öğretiyor Kur'an'ı. Onlar da Kur'an'ı tefsir ederken şu ayetin tefsiri budur, bunun tevili budur diye söylüyorlar. Bu reyle, akılla bilinemeyecek hususlarda bilhassa Efendimiz'den işitilmiş olmaya hamledilir. O dediğim istisna hariç. İkinci bir husus, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i tefsiri sadece kavli değildir. Fiilen de Efendimiz tefsirde bulunmuş. Yani fiili yaşantısıyla gerek kendi şahsi hayatında, gerek çevresine öğrettikleriyle, emrettikleriyle, nehyettikleriyle, teşvikleriyle, tergipleriyle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün hayatı itibariyle Kur'an'ı tefsir etmiştir. Bunu okumayı, oradan çıkartmayı, bunu bu şekilde anlamayı bilenler için.
Bilmeyenler Kur'an'da Efendimiz'den, tefsir kitaplarında Efendimiz'den nakledilmiş lafzen ona isnat edilen rivayet ararlar. Bulamayınca da işlerine geldiği için tabi efendim bunu istismar ederler. Bu son tartışmalar bağlamında Mustafa Öztürk de böyle yaptı. Birçok eserinde bunu söylüyor. Peygamber Efendimiz'den Kuran tefsiri bağlamında nakledilen şeyler çok sınırlıdır diye vurguluyor. Gerçi diyeceksiniz söyleyen de o, tefsir eden de o, çok fazla bir şey fark etmeyecek sana göre ama bizim için öyle değil tabii. İşin şakası bir yana, eğer Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an'ı öğretmekle görevli ise, ki öyledir, ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, Efendimizin görevi Kur'an'ı öğretmektir görevlerinden biri. Bunu yapmadığını söylemek herhalde bir Müslümanın yapacağı bir şey değil. Hem böyle bir misyonu bulunacak, Kur'an'ı öğretme artı beyan etme görevi bulunacak. Hem de Efendimiz bunu yapmamış olacak. Bir Müslüman böyle bir şeyi tasavvuruna, tahayyülüne sığdıramaz. Peki Efendimiz nasıl yaptı bunu? Tefsir rivayetleri, lafzi rivayetler de çok sınırlı. İşte böyle yaptı. Sahabeye öğretti, onlar bize anlattı. Ya da haliyle, davranışıyla, toplum içindeki hayatı, yaşantısı, emirleri, nehileriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu fiilen yaptı. Şu halde Efendimizin Kur'an'ı tefsirini iki başlıkta incelemek lazım. Kavli tefsiri ve fiili tefsiri. Fiili tefsirini göz önünde bulundurmazsanız, kavli tefsirine yoğunlaşırsanız yanlış bir neticeye varmanız kaçınılmaz olur. Burada bunu vurgulamış olalım. Rivayetin geri kalan kısımlarında sanki bize böyle bir gereksizmiş gibi ilk bakışta görünen tafsilatlar var. Yani ve ye'kulu ma'nel lahme, bizimle beraber et yerdi diyor, yemek yerdi. Buradan iki husus istinbat, istintaç edebiliriz. Birincisi, abdestsiz bir kimsenin yemek yemesinde, insanlarla birlikte olmasında herhangi bir mahsur yok. O şekilde yemek yenebilir. İkincisi, ateşte pişmiş şeyleri yemekten dolayı Efendimizin abdest aldığına dair bir kısım rivayetler var. Hazreti Ali Efendimiz muhtemeldir ki burada oraya gönderme yapıyor. Ateşte pişmiş şeylerden dolayı abdest aldığına veya alınmasını teşvik ettiğine dair rivayetler var. Bunu daha önce de ifade etmiştik, değinmiştik. Buradaki abdest Allah-u Alem Belli azaları yıkamak anlamında sözlük anlamıyla abdesttir. Vudu sözlük anlamıyla. Elleri ve ağzı yıkamak da Arap dilinde vudu olarak ifade edilir. Bu sözlük anlamıdır. Istılah anlamıyla bildiğimiz namaz abdesti gibi abdest. Dolayısıyla burada Hazreti Ali Efendimiz bize bunu da öğretmiş oluyor ki o rivayetlerde geçen vududan kasıt elleri ağzı yıkamak filan gibi sözlük anlamıyla vudu abdesttir. Kur'an okuması, okutması Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin rivayetin devamında da geliyor ki sadece cünüp olması durumunda söz konusu değildi. Onun dışında abdestli olurdu, abdestsiz olurdu fark etmez. Kur'an'ı okur ve okuturdu. Bugün tartıştığımız ya da mezhepler arasında geçen hafta ifade ettiğimiz kısmen ihtilaflı konu Kur'an'ın okunması değil, Kur'an'a dokunma mevzusu. Mushafa yani daha doğrusu dokunma mevzudur. Dolayısıyla ezberden okunabilir mi? Okunabilir. Bunda bir beis yok. Okutulabilir, okunabilir abdestsiz vaziyette. Mesele Mushaf-ı Şerif'e abdestsiz dokunma meselesi. Birazdan onu inşallah göreceğiz. Efendim rivayeti İmam Ebu Davud, İmam Nesai ve İbn-i Mace nakletmişler rahimehumullah. İmam Nesai bu rivayet için hadisun hasenun sahihun demiş. Hasen sahih bir hadistir. Dolayısıyla sıhhat durumu hakkında da bize bilgi vermiş.